Arkadaşlar merhaba. Ak Sigorta'nın bilançosu gelmiş, ona bakacağız. Evet arkadaşlar, bu sanayi hissesi olmadığı için nakit döndürme süresi falan filan, işte işletme sermayesi falan bunlar yok. Burada hasılattan başlayacağız. Ee, devam edeceğiz. Ee, arkadaşlar burada da hasılattan kastımız da hayat dışı teknik gelirler. Öyle söyleyeyim. Oradan kastımız odur. Ee, onu baz alıyoruz. Onun ölçüm yapıyoruz. Ee, yanlıştır, doğrudur ama biz böyle yapıyoruz. İtiraz ediyorsanız da, yani bu olmaz yanlış diyorsanız da neyi almamız gerektiğini videonun altına yazabilirsiniz. Biz böyle uygun görüyoruz yani daha doğrusu. Burada da geçmiş dönemi tutmadığımız için tekrar geriden gidip tutmaya da gerek duymadık. Ee, birinci çeyrekle kıyaslayacağız. Birinci çeyrekte her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde yüz on bir nokta yetmiş altı oranında hasılat yaparken şu anda bu oran yüz yedi olmuş. Bir önceki çeyrekte yüz beşmiş. Dolayısıyla geçen senekiyle hemen hemen aynı sayılır arkadaşlar. Yani geçen senekinden biraz düşük, bir öncekinden yüksek. Çok da böyle fazla bir oynaklık olmamış. Ancak yirmiye üçe altıda bu oran yüz kırk üçmüş. Oradan zirve yapmış. Zirvesinden düşmüş daha doğrusu, öyle söyleyebiliriz. Aksi takdirde hem geçen sene göre hem bu sene göre pek bir değişiklik söz konusu değil. Evet arkadaşlar, burada da tabii karla faaliyet kar aynı olunca bir tanesini söylesek yeterli sevgili arkadaşlar. Her yüz liralık öz kaynaklarıyla ne kadar kar yapmış ona gidip bakalım. Şuradan bakalım en iyisi. Geçen sene bu oran yirmi elli iki'miş. Şu anda on altı otuza düşmüş. Bir önceki çeyrek beş on yedi'ymiş. Orada burada ciddi oranda geçen seneki göre bir kayıp yaşamış. Yani bir önceki çeyrekten iyi olmuş ama altıncı çeyrekte de yirmi iki, yirmi bir yirmi dokuzmuş. Oradan da belli bir düşüş eğilimi görüyorum ben. Bir önceki çeyrekten iyi olsa da arkadaşlar bir düşüş eğilimi söz konusu. Evet arkadaşlar, gelelim öz kaynak büyümesine. Öz kaynaklar çeyreklik olarak geçen yıl yüzde altmış bir nokta kırk üç oranında büyürken şu anda bu oran ne olmuş arkadaşlar? yirmiye düşmüş. yirmi yetmiş dörde. Burada çok ciddi bir kayıp var. Sebebi işte bedelli yapmıştı. Bedelli de kasaya para girdi. Ee, işte borç kullanmamıştır. Faiz gider olmamıştır. Geçen sene onun için bir büyüme yaşamış olabilir. Ee, şu anda demek ki e, Deniz kurudu öyle söyleyeyim <laughs> yani. E, şirket nette borçlu değil galiba. E, nette borcu yok şirketin. Ancak e, eskiden parası vardı, onu faize koyuyordu. Şimdi o para da kullanmış. E, öyle söyleyeyim. Evet, burada çok ciddi bir düşüş var arkadaşlar. Ee, bir sonraki çeyrek şu baz etkisi de giderse, iki bin yirmi üçün yüz on dokuz büyümesi de giderse sanırsam büyüme daha da gerileyecek gibi görünüyor arkadaşlar. Yani çeyreklik olarak bir sonraki çeyrekte şu büyümeyi de gerçekleştiremeyecek. yüzde yüz on dokuzu. Dolayısıyla yıllık büyüme üzerinde ciddi bir etkisi söz konusu olacak bir sonraki çeyrekte. Şimdi gelelim yıllık büyümeye arkadaşlar. Yıllık olarak büyüme geçen yıl küçülmüş, yani yüzde on nokta on dört. Zaten peş peşe iki çeyrek küçülmüş. Ondan sonra da bedelli yaptı zaten. Şu anda ise yüzde altmış altı nokta elli üç. Bir önceki çeyrek yüz beşmiş. Bakın iki bin yirmi üç'e altıda zirve yapmış arkadaşlar. yüzde üç yüz seksen dörtte yine aynı sebeplerden dolayı. Ee, sonra arkadaşlar ne olmuş? Tepe taklak yüz beşe, oradan da altmış altıya çok ciddi oranda bir yıllık öz kaynak büyümesinde çok ciddi oranda bir kayıp yaşamış. Tekrar eski e, haline dönmek üzere, <laughs> yani öyle söyleyeyim. Şimdi bizim beklentimiz iki kırk üçmüş. Yani bizim derken benim beklentim arkadaşlar. Ben iki kırk üç tahmin etmişim defter değerini. Bayağı beklentimin altında kalmış. Ee, çok ciddi oranda yani kırk iki kuruş beklentimin altında kalmış. Bir sonraki çeyrekte iki yetmiş üç bekliyorum. Şimdi tutar tutmaz bilmiyorum. Ee, bunu yanıldığımıza göre herhalde bir sonraki çeyrekte yanılma ihtimali çok büyük. Fiyat hareketine bakalım. Bizim baz aldığımız yirmi bir on iki iki bin yirmi birde bir yirmi sekizmiş. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde elli dört nokta dört giderken fiyat yüzde dört yüz yirmi dokuz giderek öz kaynak büyümesinin çok üstünde bir fiyat hareketi oluşmuş. beş yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri, en düşük F K'sı üç yetmiş yedi. Şu anda F K dokuz elli. En düşüğünün iki nokta elli iki kat yukarısında arkadaşlar şu anda. beş yıllık en düşük piyasa değeri defter değeri bir elli altı. Şu anda üç otuz sekiz. O da iki nokta on yedi kat yukarıda arkadaşlar. Halka açıklık oranı yirmi yedi doksan dokuz ideal bir rakam. F K dokuz elli, piyasa değeri defter değeri üç otuz sekiz, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de dört yetmiş yedi olmuş arkadaşlar. Bir önceki bilançoda fiyat altı yirmi dokuzmuş. dört ayda anca yüzde yedi nokta yetmiş dokuz prim yapmış. Çok da bir şey yapmamış yani dört ayda. Enflasyonu düşünürsek enflasyon altında bir kazancı olmuş tabii. Şu anda fiyat altı yetmiş sekiz arkadaşlar.
Şimdi burada bir takım ölçüm yapacağız. Bu altı defter değerimiz iki sıfır bir ne kadar sürede altmış altı nokta elli üç büyümeyle ne kadar sürede fiyata ulaşır? O da iki nokta otuz dokuz yıl, yani yirmi sekiz ay. yirmi sekiz ay sonraki öz kaynağı şimdiden satın almış oluyorsunuz. Buna altı yetmiş sekiz vererek, bu da uzun bir süre arkadaşlar. Buna yani şirketin geleceğini şimdiden yirmi sekiz aylık geleceğini, yirmi dokuz aylık geleceğini şu anda satın almaya kararlısınız. Bu o anlama geliyor. Ben buna hava parası diyorum. Ee, olmamış kazancı satın alıyorsunuz. O tarih oraya geldiğinde eğer piyasa değeri, defter değeri bir olursa ki bir elli altıyı görmüş gördüğünüz gibi sizin bir kazancınız da olmayacak, kaybınız da olmayacak. Tek ta ki e, o zaman da size defter değerinin üç nokta otuz sekiz katını verecek bir arkadaşınız yoksa e, maalesef herhangi bir kazancınız olmayacak. Çünkü siz zaten şirketin e, yirmi sekiz yirmi dokuz ay sonrasını satın almış oluyorsunuz. Şimdi gelelim alternatif getiriyle kıyaslamaya arkadaşlar. Defter değerimiz neydi? iki sıfır bir. Bunu yıllık büyümeyle çoğaltırsak, yani altmış altı elli üçte çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin orta olarak e, hisse başına bir lira otuz dört kuruş kazancınız olacak arkadaşlar. Yani şu demek, sen altı lira yetmiş sekiz kuruş para yatıracaksın, bir lira otuz dört kuruş para alacaksın. Peki bu altı yetmiş sekizi e, faize koysan ne kadar gelir elde edersin? üç kırk dokuz. Bunu yine herhangi bir duran varlık alırsan da e, üç yetmiş bir kazancın olur. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin iki nokta yetmiş yedi katı. Bu çok çok büyük bir şey. Yani bir yerde bir lira var, bir yerde iki lira yetmiş yedi kuruş var. Sen hangisine gidersin? Tabii ki paranın tabiatı gereği çok olan yere gider. Para öyledir yani. Paranın tabiatı öyledir. Yani biz sen şuraya git buraya git demeyiz. Para kendiliğinden gider zaten. O nerede çok doğuracaksa, nerede çok verimli olacaksa oraya gider arkadaşlar. Zaten zirve fiyatı sekiz yetmiş dokuzmuş. Zirvesinden yüzde yirmi iki seksen yedi aşağıda ee, sevgili arkadaşlar. Şu anda. Şimdi peki bu değişmez mi bu koşullar? Tabii ki değişir. Şu altmış altı elli üç büyüme tekrar e, efendime söyleyeyim işte bu yüz altmışlı yüz seksenli seviyelere giderse o zaman ne yapar? Bu parayı hak eder. Yani burada ne var? Burada tek başına bilanço altmış altı elli üç büyüme, enflasyon üstünde büyüme. O zaman e, sorun bilançoda değilmiş yani. Enflasyon üstü bir getiri. E, sorun neredeymiş? Sorun defter değeri büyüme, fiyat riskisi. Bunlar birbirinden kopuk. Eğer biz buna iki lira verseydik sorun olmazdı. <laughs> Yani öyle değil mi? Ama biz defter değerinin üç nokta otuz sekiz katını veriyoruz. Ya büyüme, şunu kopyalayalım arkadaşlar. Bakın büyümeyi değiştirelim yüz seksen dört nokta on olarak.
Evet, büyümeyi değiştirdiğimizde gördüğünüz gibi şirketin getirisi ne olur? Büyümesi çoğalınca üç yetmişe çıkar. E, enflasyon kazancı da üç yetmiş pata pat olur. Yani o zaman şirket bu altı yetmiş sekizi hak eder bu kadar büyüyorsa. Bu kadar büyümeyi öngörüyorsanız problem yok. Sizin yaptığınız çalışmalar neticesinde böyle büyümeyi öngörüyorsanız ki ben görmüyorum. Onu da söyleyeyim. Çünkü ivme de aşağı doğru bir kan kaybı yaşıyor. Veyahut da fiyat ma- makul mantıklı seviyeye gelecek. Bakın fiyatı değiştirelim. O zaman ne olur bak. Gördünüz mü? O parayı enflasyona yatırırsanız bir otuz dört, şirket de bir otuz dört kazanıyor. O zaman patapat, yine patapat olur. Demek ki iki tane koşul lazımmış. Arkadaşlar ya öz kaynak yüzde yüz seksen dört büyüyecek ya fiyat iki kırk beşe gelecek. Gelir gelmez onu bilmiyorum. Ben öyle bir iddiam yok. Matematik bize bunu söylüyor. Bunları ne için söylüyorum arkadaşlar? Bu rakamlar niçin? Yani buraya mı gelecek diyorum. Asla öyle demiyorum. Fiyatla ilgilenmiyorum. Ben size diyorum ki paranız var, nereye yatıracaksınız? Ya bu fiyat bu noktaya geldiğinde bu şirket cazip hale gelir. Gidip oraya yatırırsınız. Değil mi? Ya da büyümesi yüz seksen dört olursa şu fiyatı kabul eder, yatırım yaparsınız. Değil mi? Bu fiyatı ve bu büyümeyi etkileyen unsurlar nelerdir arkadaşlar? Şu öz kaynak büyümesi, değil mi? İşte bütün her şey burada çöz, çöz, düğümleniyor. Yani sen yüzde üç yüz büyürsen fiyatında enflasyonun kaç katı kadar büyürsen fiyatında o, o kadar yüksek olur. E büyümezsen fiyatında düşük olur. Ya, aksi takdirde yatırım, bir yatırımcı olarak gidip niye daha az para kazanacağım bir yere yatıracaksın ki, değil mi? Yani yanlış olur. Yatırım yanlış olur. Şimdi arkadaşlar olmamış diyorum onun için. Yani bilanço mu olmamış? Hayır. Fiyat olmamış. Bilançoyla alakası yok. Yani bu bilanço ya bu fiyat çok gelir. E, sebebini de söyledik zaten. Alternatif yatırımın altında olduğu için. Yoksa bilançonun kendisi kötü değil. Fiyat kötü. Öyle söyleyeyim yani. Çok çok fiyat diyorsun. Önden fiyat diyorsun. Bu büyüme bu parayı hak etmez arkadaşlar. Değil mi? Defter değerinin üç katından, üç nokta otuz katından enflasyon kadar neredeyse getirisi olan bir şirkete de neden defter değerinin üç katını vereyim ki? E, enflasyonu bir kez yenmişse defter değerini verirsin. Bu kadar iki kez yenmişse iki katını, üç katı yenmişse üç katını verirsin. Neden öyle veriyorsun? Olmamış diyorum. Olmamış arkadaşlar. Bu kadar basit. Ama sen yine de ben alırım altı liradan altı yetmiş sekizden yirmi liraya gider diyorsan, on liraya gider diyorsan o da senin bileceğin iş. Ben fiyatın nereye gideceğini bilmiyorum. Öyle bir iddiam yok. Fiyatla hiç uğraşmıyorum. Bak ben değerle uğraşıyorum. Ve yaptığım çalışmaların hepsi tamamen matematiksel. Ben her şeye matematik gözüyle bakıyorum. Bu yaptığım yorumların hepsi matematiksel arkadaşlar. Bunun içerisinde şirketin geleceği yok, şunu yok, bunu yok, hiçbir şey yok. Tahmin yapıyorum. Hep işte gördüğünüz gibi tahmin yapmışız ama tutmamış burada, değil mi? Bizim beklentimizin çok çok altında gelmiş. Elbette tahmin yapıyorum. Yani tahmin yapmadığım için değil. Bir sonraki çeyreği tahmin yapmaya çalışıyorum. Ee, bazılarını da tutuyor, bazılarını da tutmuyor. Zaten kim tutturabiliyor ki? <laughs> Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.